Ya işlemeye.
Yok be.
O motorlu oradaydı.
Şimdi gideriz. Yakalarız, hiç sıkıntı değil. Eğer oradaysa yakalarız.
Aynen.
<clears throat> Hazreti Mastarello. Takipçi teşekkürler. Hoş geldin. Eightborn RP. Eightborn RP'nin ismini çok duydum.
Varmış galiba, öyle diyorlar.
Evet, bugün ikramiye var. Eightborn RP'nin ismini çok duydum arkadaşlar. Gerçekten başarılı sunucular. Buradan kendilerine, Eightborn ailesine ve Eightborn oyuncularına tebrik ediyorum. Güzel işler çıkarıyorlar. Çünkü bayağı isimlerini duyurmuşlar. Buradan kendilerine ve yönetim ekiplerine teşekkür ve tebriklerimi sunuyorum. Bizi de gelip buradan kendi orijinal kanalları ise takip ettikleri için ayrıca teşekkür ederiz.
Müdür, bizim ihbaratla denemek için mesaj
Girmeyi nasıl buldunuz? Ben hiç tahmin etmezdim kimsenin bulacağını orayı.
Allah Allah.
Allah Allah, gerçekten Allah Allah yani.
İnanılmaz.
Ne varmış dedektif?
Lan bu, lan işte bu işte.
Lan ne yapıyorsun?
İşte.
At lan onu yere. At onu yere.
İşte ya.
Kelepçele şunu hemen. Al kelepçele.
Bir tanem şöyle geçebilir miyim? Heh.
İyiyim, ne oldu?
Tabii tabii. Geçebilirsin hayatım.
Düştün ya, onun için sordum. İyiyim iyiyim.
Allah'a emanet babam kaçtığına göre.
Ulan arabam mısın? Metin!
Arabası yavaş.
Vallahi ya bir önüme çıktı bir anda, ne olduğunu anlamadım.
Lan nasıl önüne çıktım?
Vallahi hiç
yürüyordum dümdüz yol.
Ananı sik.
Ne oldu?
Aha salak öldü galiba.
Ananı sik.
Oy, kaç
Oy, yürü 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 yürü.
Merhaba.
Making, evet, making step mom ondan.
Saçlarını çok beğendim.
Allah! Oh! Ah! Ah! Ah!
Bu araba 1 milyon amına koyayım. Göt tanıma sistemi var bunda.
30 binlikte de var siktiğimiz sistem.
<laughs> İşte.
Duman sabah saatleri öyle oluyor ya. Muratan Gürses 3 lira yollamış, kolay gele demiş. Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Açılmadı orospu çocuğu, bir bıraksan beni, otur şuna.
O niye açılmıyor ya?
Geç şunu adam gibi aç. Geç bekliyor.
Koyacağım ya.
Dur bir sen ya, bir rahat dur ya.
Sal bana şimdi. Ah, dur.
La, la, la,
Dur. Anneni sikeyim, in şimdi arabadan. İn. Annenin amına koyayım annenin. Orospu'nun oğlu. Bak şimdi pert edeyim arabanı da gör.
Siktim anneni, siktir git. Orospu çocuğuna bak ya. Fizikte ne de anayasada bir karşılığı olduğunu düşünmüyorum.
Ya sen öyle söylüyorsun da.
Olduğu için öyle işte.
Naz abla neler dedi bana biliyor musun? Benimkisi pipiş koymuş.
Bu nasıl pipişko bu bildiğin sikişko.
Ama bu niye başkalarını yani rahatsız ediyor, ben onu anlamıyorum.
Kıskançlıklar, regli krizleri. Bu ne abi, gidin kocalarınıza yapın bunları.
Ha siz yavşamıyorsunuz yani.
Ne yavşayacağım senin kocana be?
Ben pedofili.
Küçücük çocuk amına koyayım.
Çocuk elinde çocuk verir ama.
Çocuk dediğin neyse.
Sana vermiş herhalde su. Elini almaktan duramıyor.
verdi, Evet verdi.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam susun artık, saçmalamayın ya.
Cadı da var.
Tamam. Ya
anasını gözü ya. İki var mı?
Yok.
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 Ne ne yapıyorsun?
Durun.
Amına kodumun çocuğu bu ne?
Var.
28 var.
Dur dur.
Devam.
Neler çıktı?
Selam.
107 var mı?
Var.
Kim kim seviyor yine ya?
Sevse yeter. Daha fazlası olmasa da.
Ben...
Teşekkür ederim ama ben seni arkadaşım olarak görüyorum Aylin. Ersin abi de arkadaşım.
Bir şey diyeceğim Beço, göğüslerimi el derken böyle demiyordun.
Ne?
Holy shit.
Evlilik muhabbeti diyorsan.
Ev mi?
Yok el ne zaman elle?
Aha step dedi.
Ne yapayım?
Ben bunu İzlemiştim.
Bir şey söyleyeceğim.
Çekil, çekil.
Altan Penaltılara gidiyoruz galiba.
Çekil.
Altın gol geliyor bence.
Hayda.
Oha!
Ana.
Onun avradını.
Aha 1-1 oldu.
Hadi
2-1 oldu. 3-2.
Ya ayırsanıza. Dur dur dur.
Eylül kazanıyor galiba.
Ya çekil.
Of.
Amına koyayım çekil.
Ayrı.
Kurban oldum, sen niye vuruyorsun?
Fırsattan istifade.
Lan Ayrın ne vuruyor?
Geri çekil.
O siktir. Tamam tamam, sakin sakin, amına koydun kızın.
Niye vurdun bana?
Ya su dur. Ya abi bir dur işte ya.
Bana
Sana bile.
Sen de bana vurdun.
Ya bilerek olmadı, bilerek olmadı. Bir durun, bir durun. Lan bir ayrılın, bir ayrılın.
Dur,
Vallahi ikinizi birden şimdi.
Ayrılır mısınız? Alo. Ne oluyor ya burada?
Yapmayın.
Bir dahaki maç seyircisi.
2 dakika şurada içim geçmiş alt tarafı.
Mahalle kavgasına döndü iş amına koyayım.
Bir durun ya.
Sakin olun.
Çaça bu hiç olmadı Çaça.
Görüşürüz. Gerisi sende.
Çaça.